Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir video için sizlerle yollardayım. Çok fazla uzatmadan hemen geçmek istiyorum videonun konu başlığına. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz videolarda sizlere iki yüz elli ve üç yüz elli bin lira arasında alınabilecek otomobiller hakkında birkaç madde ile birkaç marka sizlere açıklamıştım. Sevilmişti video, izlenmişti ve bu videonun devamı için tekrardan yeni bir konu başlığıyla birlikteyim. Bugün de sizlere beş yüz bin liraya alabileceğimiz e, piyasa araçlarından, e, sorunsuz araçlardan öncelikle e, bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki beş yüz bin lira dediğime bakmayın. E, dört yüz seksen, beş yüz yirmi yani artı yirmi eksi yirmi olarak değerlendirebilirsiniz. Daha sağlıklı bir e, sonuca varırsınız bu şekilde. Ancak dipnot olarak sizlere şunu tekrardan değinmek istiyorum. Geçtiğimiz o videoda da aynısı olmuştu. İşte kardeşim o paralara Golf dört alınır, Bora alınır, bilmem ne alınır, şu alınır, bu alınır. Arkadaşlar bakın, hani Golf dört ya da Bora üzerinden konuşmuyorum ama benim videolarımda zaten bildiğiniz üzere ben genelde e, piyasa araçlarını, az yakan, ekonomik araçları sizlere sunuyorum, tanıtıyorum ya da bu araçlar hakkında sizlere bilgi veriyorum ben. Onun dışında aracı almanız sorun değil. Aracı yürütebilmek önemli olan problem burada. Bunu dipnot olarak bahsettiğime göre e, videomuzun içeriğine giriş yapabiliriz. Öncelikle size bahsetmek istediğim birinci sıradaki araç e, üç yüz bir ve C Elysee grubu. E, bunlardaki bir altı H D I motorları, e, doksan iki beygirlik olan versiyonları yani. E, zaten kanalımızda da vardı C Elysee videosu e, geçtiğimiz yıldan. O da yine güzel bir videoydu. Yağışlı, sağanaklı bir havada e, incelemesini yapmıştık. O videoyu da yine kanaldan göz atabilirsiniz. E, o aracı ve o motor seçeneğini başta öneririm. Aynı zamanda Allure donanımı yani full donanımında da e, bu aracı e, beş yüz bin liralara bulabiliyorsunuz. Hem de kilometresi çok yüksek olmamak koşuluyla e, gayet de e, var bu araçtan. Bu aracı size birinci sırada tavsiye edebilirim. E, çünkü gerçekten videoyu izlerseniz göreceksiniz. Hem çok az yakıyor hem gerçekten çok seri araba. E, yani bir altı H D I motoru tercih edebilirsiniz. Citroen C-Elysee ve Peugeot üç yüz bir grubunda. Zaten bunlar e, aynı araç. Aynı zamanda da çok fazla da elektroniği olan bir araç değil ayrıca yeni nesil Peugeot ve Citroen grubu gibi. Dediğim gibi bu aracı listenin başında sizlere sayabilirim. Saymamdaki bir diğer neden de dediğim gibi model yılının e, yüksek olması. Çünkü bu, bu paralar dediğimiz gibi birçok düşük model araçta var.
Ben daha çok piyasanın peynir ekmeği olan araçlarda sizlere bir liste çıkartıyorum. Bunun dışında listenin ikinci sırasında ise e, Renault Symbol şirket spek dediğimiz kasalardan e, bunların bir iki benzinli atmosferik ve bir beş dizel, e, yetmiş beşlik ve doksanlıkları var bu versiyonlarda, bir beş dizellerde özellikle. E, yetmiş beşlik olanlarını kolaylıkla bulabiliyorsunuz. doksanlıkların da kilometresi bir tık yüksek, e, bulabiliyorsunuz. Ancak e, bir iki atmosferik mi bir beş dizel mi seçin derseniz ben tabii ki bir beş dizel derim. Hem az yakıyor hem çok kaçıyor. Gerçekten yetmiş beş beygirlik o semboller hiç yetmiş beş beygirlik gibi değil. Sanki doksan beş yüz beygirlik bir araba gibi hissettiriyor hafif olmasından dolayı. Ama dediğim gibi siz dizel istemiyorsanız, benzinli sessiz bir araç istiyorsanız, L P G takmak istiyorsanız bir iki semboller de, e, L P G ile uyumlu, güzel, sorunsuz araçlar. Yine bu paralara da, e, bu araca sahip olabilirsiniz. E, çok bir şey bekleyemezsiniz tabii ki. Konfordur, yol tutuşudur, sağlamlıktır. Ancak dediğim gibi piyasada kolaylıkla satabileceğiniz, kolaylıkla malzemesini ve işçiliğini yaptırabileceğiniz bir araç. Aynı zamanda gerçekten çok az yakıyor bir beş D C I motor. Bunun dışında listemizin üçüncü sırasında ise tabii ki de benim bu listeye almadan edemeyeceğim bir araç var. O da bizim, e, Gayış Linea modellerimiz. E, bu paralara Linea alabiliyorsunuz. Linea hem modelli hem, e, bu saydıklarıma göre tabii ki görecelidir. E, daha sağlam, daha, e, konfor ve güven veren bir araç. Kendi aracım diye söylemiyorum. Zaten bir üç multijet ile ilgili ve Linea grubu ile ilgili epey bir videom var. Onlara göz atabilirsiniz. Ee, bu paralarda yine bir üç Linea ve Euro beşlik, yani bu modelleri, Ege motorlu olan, e, modellerini bulabiliyorsunuz. Bu aracı tavsiye ederim. Hem bir üç olmasından dolayı yakıtı az, e, performansı bir üç motora göre yeterli seviyede ve aynı zamanda sunduğu donanımlar da yine, e, güzel. Bu paralara, e, Urban'ını alabiliyorsunuz. Urban, e, Lounge tabii ki daha full oluyor benim bildiğim. E, Lounge'unu biraz daha yüksek fiyat, ancak Urban'ını, e, Urban ve aşağısını bulabiliyorsunuz bu paralara. Gayet güzel bir araç yine Fiat Linea bir üç dizel Euro beşlik doksan beşlik versiyonlara.
Bu aracı dediğim gibi sizlere kesinlikle öneririm. E, detaylarından bahsetmiyorum. Zaten bu bir üç Linea hakkındaki so-, pro-, kronik problemleri, çözümleri ve, e, diğer kalan detaylarını kanalımda bulabilirsiniz. Epey bir video var bu araç hakkında. E, ama dediğim gibi, e, beş yüz bin liralara alınabilecek araçların başında da, e, Fiat Linea aracımız geliyor. Yine bunu da tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte listemizin dördüncü sırasında yine bir üç multijet grubunu kullanan bir araçtan bahsedeceğiz. Chevrolet Aveo. Yine gerçekten bu saydığım araçların içinde en konforlusu belki de Chevrolet Aveo'dur. Ee, gerçekten, e, motor bloğu tabii ki bir üç multijetle aynı. Ee, onlarda da bildiğim kadarıyla bir yetmiş beşlik bir de doksan beşlik var. Tabii ki doksan beşlik olanı tabii tavsiye ediyorum ben size. Ee, ancak, e, konfor açısından, e, donanım açısından ve iç kokpit açısından tabii ki Chevrolet Aveo daha güzel bir araç. Ee, yine onu da sizlere tavsiye ediyorum. Ee, bu paralara alınabilecek en güzel araçlardan bir tanesi Chevrolet Aveo. Ee, bir üç motor gerçekten bu araca çok yakışıyor ve, e, ortak motor olduğu için Multijet grubuyla parça konusunda ve işçilik konusunda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Gayet sanayide ya da serviste, e, ustalara problemlerinizi halledebiliyorsunuz. E, bu araç gerçekten güzel bir araç. Chevrolet Aveo'yu denk getirirsem çekmek istiyorum. E, kullandım ancak, e, video çekmeye vakit bulamadım. E, gerçekten güzel bir araç. Bununla birlikte listemizin diğer sırasında ise, e, tabii ki sorunsuz araç denilince akla gelen ilk modellerden bir tanesi, e, Corolla iki bin yedi iki bin dokuz model, yani makyajsız kasalar bir dört D dört yani dizel motorlarını bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Gerçekten güzel, sorunsuz bir araç. Bu aracı alırken gerçekten kilometre derdi olmaması lazım, düşünmemeniz lazım. Eğer bir araç bakımlıysa, bu motora sahip bir araç bakımlıysa, bakımları zamanında yapıldıysa, motorun da üflemesi, teklemesi, ötmesi, atması yoksa gerçekten alınabilecek bir araç. Ee, ve de otomatik vitesli olması, e, gerçekten bu konuda kolaylık sağlıyor. Çünkü gerçekten sorunsuz bir otomatik vitese sahip. Yine bu paralara, e, bu aracı çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. E, bu aracı da yine ben size kesinlikle, e, tavsiye ediyorum. Tabii ki bu saydıklarıma göre, daha önceki saydıklarıma göre modeli bir tık daha eski ancak, e, motoru dediğim gibi çok güçlü ve sağlam. Listemizin diğer sırasında ise arkadaşlar, e, Yine bir D C motor. Renault Fluence iki bin dokuz ile iki bin on üç modeller arası, yani ilk çıkan versiyonları bir beş dizellere. Bunları da yine bu paralara bulabiliyorsunuz. Tabii kilometreleri bir tık fazla olabilir. Ancak D C I motor da yine, e, bakımlı olduğu sürece, yağını suyunu zamanda yaptırdığınız sürece, e, kolay kolay arıza çıkartacak bir motor değil. Gerçekten kemikli bir motor. E, çok sağlam, bir üç multijet gibi aynı. E, zaten bunlar ödüllü motorlar. İkisi de bilindiği üzere sorunsuz, güzel otomobiller, güzel motorlar. Yine bu aracı da, e, beş yüz bin liralar bandına bulabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bununla birlikte son olarak size bahsetmek istediğim araç, e, Clio dört bir beş dizel. Bu aracın piyasalarına baktım. Bu paralara genelde yüksek kilometreleri var. E, beş yüz beş yüz yirmi bin lira civarlarına. E, başlangıç fiyatı yani altı yüz bin lira olarak kabul edebiliriz. Ancak genç, e, ya da yeni evli arkadaşlarımız eğer orta halli bir araç istiyorsa, hani dört yüz elli beş yüz bin liralar civarına az yakan ekonomik bir araç istiyorlarsa yine bu aracı tercih edebilirler. Bunu ben o yüzden sona sakladım. Ee, dediğim gibi, e, gayet güzel bir araç. Kesinlikle, e, sizlere tavsiye ederim. Ancak, e, kilometresi bir tık fazla olmak koşuluyla. Bu paralara sizler hangi araçları tercih ederdiniz arkadaşlar? Yani önemli olan tabii ki sizin de düşünceniz. O yüzden yorumlar kısmında belirtin ki istişare edebilelim birlikte. Ancak dediğim gibi değerlendirirken, e, özellikle tek bir kıstasa bağlı kalmayın. <clears throat> Yani ben bu araçları tabii ki çıkartırken, e, bu paralara bir sürü araç alabilirsiniz. Almanından tutun Fransızına, işte İtalyanına bir sürü araç var. Ancak benim önemli olan burada aracın, e, hem modelli olması, hem, e, ekonomik olması, hem yakıt olarak hem de, e, parça maliyeti olarak ekonomik bir araç olması, sorunsuz bir araç olması. Ben tüm bu, e, kriterleri göz önünde bulundurarak sizlere araç listesi çıkartıyorum. O yüzden alttan lütfen biri çıkmasın. Abi o paralara işte Passat bilmem ne kasa alırdık, işte Golf altı alırdık, Golf beş alırdık vesaire vesaire ya da Leon alırdık tarzında yorumlar yapmayın. Ee, ben her zaman bu kafadayım arkadaşlar. Dediğim gibi yani benim gibi olanların izilla vardır. Yani önemli olan aracı almak değil. Aracı alırsın, kredi çekersin, sıfır araba da alırsın, milyonluk araç da alırsın. Ancak, e, önemli olan burada aracı yürütme maliyetleri. Aracı aldıktan sonra, araç kapında durduktan sonra arızalı bir şekilde ya da binemedikten sonra yakıtından dolayı, ya ben onu araba demem açıkçası yani. Araba alıyorsan bineceksin, gezeceksin, tozacaksın. O yüzden dediğim gibi her zaman aracı aldıktan sonraki süreç önemli.
Sizlere bu videomda beş yüz bin lira bantlarına alınabilecek sorunsuz ekonomik e, aile araçlarından bahsettim arkadaşlar. E, dediğim gibi sizlerin de düşünceleri benim için önemli. O yüzden yorumlar kısmında belirtirseniz istişare edebiliriz. Sizler bu paralara hangi aracı tercih ederdiniz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Başka istediğiniz fiyatlara araç varsa bunları da yine yorumlar kısmında belirtin. Abi şu bütçelere istiyoruz diye. O videoyu da yine sizlere çekmeye başlayacağım. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.